Arkadaşlar. Şimdi Spider-Man oyunu oynuyoruz. Şimdi gidip bir tane hastane arabası çalıyoruz. Amacımız tankı almak. Bakalım alabilecek miyiz? Şu polis arabasını bir tane vurduğumuz zaman polisler, bütün polisler bizi yakalıyor arkadaşlar. Onun için polisler bazenleri iki kişi geliyorlar, bazenleri tek kişi. Hani sinirleniyorlar ya, onun için. İşte şu görmüş olduğunuz tam karşımızdaki onun üstüne çıkacağız inşallah. Şimdi bir tane şu tarafta bir tane kutu var. Hoppala, inelim bakalım. Bu arada teknemiz de var. İleride bu kutuya tekme atıyoruz. Bakın şimdi bütün paralar ve eşyalar bizim oluyor. Araba orada kalıyor. Şimdi Spider-Man şeyiyle yukarıda bir tane daha var. Şimdi yine burada da kutu var. Kazamız mübarek olsun. Vuralım ya Allah. Bakalım ne gelecek arkadaşlar. Oo, yine aynı servet. Yine para. Şimdi görmüş olduğunuz şurada bir tane helikopter var. Onu almaya gidiyoruz Spider-Man şeyiyle. Ateş de edebiliyorsunuz. İstediğiniz her şeyi. Bakın şimdi adamlar geliyor. Hoppa. Uç, uçuyorsunuz. Bu büyük ateş ediyor. Şu görmüş olduğunuz küçük ateş ediyor. Bakın. İşte o küçük ateş ediyor. Bu arada size teknelerimizi gösterelim. Teknelerimiz nerede? Heh. İşte teknemiz orada. Binebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika yere ineyim. Size göstereyim. Tamam arkadaşlar. Şimdi iniyoruz. Teknemize biniyoruz. Wow. İşte böyle şov falan çekiyorsunuz. Ana, uçağımız nereye gitti? Uçağımız gitti ya. Şimdi arkadaşlar yeni bir uçak alacağız. O kadar zorlukla şey yaptık. Almıştık. Şu cam sinirine girebiliyor muyuz? Giremiyoruz.
Bu arada suyun altında kaldığımız zaman şu mavi şey bittiği zaman ölüyoruz arkadaşlar. Yani canımıza geçiyor. Onun için biraz hızlı olmalıyız. Suyun altında değiliz şu an. Ben niye tekneyi almadım? Tekneyle daha çabuk gidiliyor. Unutmuşum arkadaşlar. Özür dilerim. Şimdi tekneye doğru yola çıktık. Ve tekneye bindik. Ve görmüş olduğunuz gibi tekneden iniyoruz. Spiderman şeyiyle en üst kata basıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi yine bir tane daha basıyoruz. Ve burada dönüyoruz. Karşı tarafa geçiyoruz. Şimdi bakalım yetişiyor mu? Yetişiyor arkadaşlar. Şimdi bayağı bir gidiyor yani. Öyle söyleyeyim. Helikopter sınırsız arkadaşlar. İstediğiniz kadar. Koş koş koş. Oho. Arkadaşlar affedersiniz. Onlarda da aynı silah var. Ama onların ikisi tekli. Hanginiz sıkıyor? Neyse arkadaşlar, biz teknelerimizi göstermiştik. Hatta helikopterimiz kalmıştı. Şimdi yola doğru çıkıyoruz. Şurada polis arabası var. Patlatalım. Bakın arkadaşlar, patlıyor. Hatta bazılarında ateş çıkıyor. Bakın. Şu an duman çıktı. Bakın patladı. Yola yine çıkmışız. Gidiyoruz. Helikopter biraz zor gidiyor ama idare edeceğiz. Biraz havalanalım.
Köprüden geçmeyelim. Şu taraftan geçelim. Arkadaşlar bir de köprüye girdiğimiz zaman otelleri bize çarptığı zaman ateş çıkıyor ve böylece patlıyoruz, ölüyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle bir tane görmüş olduğunuz aynı şeyden tank var. Bunu arkadaşlar size göstereyim. Hatta bakın şurada tank fotoğrafı var. Size göstereyim. Ama <laughs> dayak yerim. O oyunda Aa, arkadaş arıyor. Şimdi hemen oyunda arıyorlar sizi arkadaşlar. Ama bunlara cevap vermiyoruz. Yani kapatıyoruz. Yani diyelim yanlışlıkla açtınız, bir şey olmaz yani. Bir de reklam, bir tane reklam var. Ona bastığınız zaman hemen çıkıyor. Reklamlar da uzun sürüyor arkadaşlar. Hani tekrardan canımız oluyor ya, yaralanıyor canımız. Onun için reklamlar uzun. Şimdi reklamdan çıkıyoruz arkadaşlar. Ve iniyoruz uçaktan. Görmüş olduğunuz tankım, tankımızın yanına gidiyoruz. Ve bindik. Ve hemen şunu patlatalım ki insanlar ölsün. Böylece biz kolayca gidelim. Bu arada arkadaşlar bu gerçek Türk askeri değil. Yani Arapçada Türk askeri. Yani herkesi bir ülkeye gönderiyorlar. Ondan sonra şimdi tankımızla çıkıyoruz arkadaşlar daha doğru. Hoppa. Koş koş koş. Gerçi koşmuyoruz tank. Arkadaşlar tankımız hiçbir şey dinlemiyor. Dağ, tepe, taş her şeye gidiyor. Şu an o kutudan bir tane daha şurada vardı. Sanki. Evet arkadaşlar, parlamasından gözüküyor. Bir de uçağımızla. Evet arkadaşlar, uçağın polis uçağı gelmişti. Onu hemen indirebiliyoruz. Tank çünkü. Tank uçağı yener. Yani oyunda, gerçek hayatta bilmiyorum ama oyunda ben yendim arkadaşlar yani. İşte böyle karşımıza servet çıkıyor.
Mermiler ve para çıktı. Şimdi arkadaşlar buradan gezdik. Biraz gezdikten sonra o bütün polisler, yani Avrupa polisleri, Allah iyicene sinirlendirdim. Ne yapalım kardeş? Hii! Hocam, of, nasıl roket atar? Arkadaşlar roket atarlar da çok pahalı. Hani onlar asker olduğu için onlar da çok var. Bizde de şunları gösterelim. O yine reklam. Ama arkadaşlar bazıları çok kısa sürüyor mesela. Bakın şimdi. Ah. Hocam işte arkadaşlar köprü tam karşımızda. O köprüye doğru inşallah yola çıkacağız. Tabi polislerin siniri daha geçmemiş. Yani adam öldürdüm bir sürü. Ama arkadaşlar şimdi gerçek hayatta olsa hapishanelerdeyiz. Ama bu oyun. Hayret. Polisler bulaşmadı. Bir de arkadaşlar bazı polisler şey yapıyor. Roket atar alıyor. Onlar da hani beraberler ya. Türk askeriyle beraber. Bakın şimdi hemen lambası yanıyor. Bakın şimdi tek atacağım. Tek atış. Gördüğünüz gibi. Yine tek atayım. Daha yeni iki olmadı. Bakın. İşte bu kadar. Dayı. Ebe. Çok güzel. Yani o derece. Güzel yani arkadaşlar. Arkadan bize sıkıyorlar. Şimdi köprüden yine gidiyoruz. Sen kimsin polis? Sen de al. Yok yok. Sen alma. Ebe. Hadi köprüden aşağıya atlıyor. Sıkıştı arkadaşlar. Bazı polisler aşağıya atlıyor. İntihar ediyor. Ama tankımızın şeyi de çok uzağa gidiyor. Bakın şimdi. Ta nereden nereye?
Belki arada bir buçuk metre vardır. Bir buçuk metreden daha fazla. Bakın şimdi. Ta nereye kadar. Hocam işte arkadaşlar böyle paramız geliyor. O arabayı patlatmadan önce sonra patlatıyor. Oo! Roket atarlarla mı geliyorsunuz? Ben de tankla geliyorum. Hoppala. Yere mi yattın sen? Şimdi yine. Oo, oo. Neyse ben patlatırım. Tankın kafası koptu. Bakın arkadaşlar şimdi bu robota dönüşecek. Bak. Hoppala gel. Sen de. Arkadaşlar bunlar bela. Tank aldığım zaman var. Bunlar bela başına. Şimdi siz ikiniz oraya geçin. Of. Altı üstü bir tank aldık arkadaşlar. Ama ben de sinirlendim onların yerinde olsam. Bir sürü adam. Bakın şimdi. Hangisine vuracağımı şaşırıyorum. Çünkü o kadar kişi ki. Bakın şimdi. Ben bir tank gönderdim. Diğeri gel. Sen gelme lan. Sen çok inatsın. Oo hoş geldin dayı. Ebe. Kınaza benler. Ebe. Kardeş sana ne oluyor? Hadi ben polisleri anladım. Sana ne oluyor? Ama arkadaşlar çok fena. Kaynıyor resmen. Bakın şimdi iki tane daha geliyor. Neyse bir şey olmaz, mermimiz sınırsız arkadaşlar. Aba. Arkadan mı geliyorsunuz? Yine olur. Of, sıkıştırdılar. Ay. Robot, sana çok sinir oldum. Şimdi bir tane yapıştıracağım. Hadi. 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 Ateş çıktı arkadaşlar. Kaçın. Kaç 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 kaç. Patladık arkadaşlar ya. Şimdi yine reklam.
Reklamlarda zor oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar hayret ediyorum. Şu an. Şu dakika. Ve arkadaşlar öldük. Oyunumuz buraya kadardı. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Ne demek istiyorsun? Ya günahını da almak istemiyorum ama.